Karma Kripto kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben ekipten Mete. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte ekibi tamamıyla Türk olan gameness projesinin ön satışına katılacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ön satışa nasıl katılabileceğinizi, proje hakkındaki diğer detayları anlatacağım bu videomuzda elimizden geldiğince. Lafı uzatmadan dilerseniz hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ben videonun açıklama kısmına GameNess'in Telegram botunun katılım linkini aşağıya bırakacağım. Ee, oradan da rahatlıkla katılım sağlayabilirsiniz link üzerinden. Linke tıkladığınızda ve bu botu başlattığınızda arkadaşlar sizi böyle bir ekran karşılıyor. Eğer daha önce hiç giriş yapmadıysanız e, puanınızı belirleyen şeyler oluyor. Buradan account status kısmından da görebilirsiniz. Mesela benim hesabım dört yıllık bir hesapmış. Telegram Premium varmış. Buradan e, Twitter üzerinden e, kastığım puanları gösteriyor buradan. Buradan Twitter üzerindeki kastığım puanları gösteriyor zamanında. Twitter zamanında e, airdrop zamanında da paylaşımını yapmıştık zaten sizlerle birlikte. O zamanlardan on bir bin yedi yüz yetmiş beş puanımız varmış. Bundan sonrasında zaten e, destekçilerini gösteriyor. Binance Labs tarafından, O K X Wallet, Ton Society ve Google tarafından destek alan bir proje. Telegram botu içerisindeki kısımlara gelecek olursak arkadaşlar, misyon kısmında normal standart görevler var. Daily Task kısmından da arkadaşlar günlük görevleri tamamlayarak puan kazanabiliyorsunuz. Ee, game kısmında, yani oyun kısmında da günlük size üç bilet hakkı tanınıyor. Bu oyunu oynayarak da ekstra gameness puanı kazanabiliyorsunuz. Bunlar zaten her oyun sonrasında sizin hesabınıza, hesabınızdaki puanlara ekleniyor. Friends kısmında zaten davet ettiğiniz kişileri görebiliyorsunuz. Onun dışında herhangi bir zorlama, e, zor kullanımı yok. Burada arkadaşlar ön satışa nasıl katılacağız? Önemli olan kısım bu. Ne kadarlık katılabiliriz? Projeye güven, proje güvenilir mi? Ve bizlerin tavsiyesiyle e, bu ön satışa katılmanız kesinlikle önerilmiyor. Yatırım danışmanlığı kapsamı altında değil çünkü bu ön satışın tavsiye edilmesi sizlere, daha doğrusu önerilmesi. Biz bunu sadece projeden umutlu olduğumuzu, projenin geleceğinin parlak olduğunu düşündüğümüzden kaynaklı bu videoyu sizlerle paylaşma gereği duyduk. Lafı daha çok uzatmadan hemen nasıl ön satışa katılabileceğinizi anlatayım. Burada arkadaşlar Mint N F T kısmında bir buton görüyorsunuz. Buraya tıkladığınızda sizi direkt ön satışın olduğu kısma aktarıyor arkadaşlar. Mi, e, N F T mintleme şeklinde yapılacak bir ön satış, ön satış pazarlama kısmında. Peki e, bizim buradaki kazandığımız puanlar ne işimize yarayacak diyecek olursanız, sizin kazandığınız puanlar arkadaşlar sıralamadaki yerinizi belirliyor. Sıralamadaki yeriniz de sizin ön satıştan daha fazla token alabilmenize olanak tanıyor. Nasıl diyecek olursanız e, gameness ekibi tarafından açıklanan bir sıralama mevcut arkadaşlar. İlk bin kişinin içerisinde yer alıyorsanız eğer ön satış kısmından yüzde on beşlik bir bonus pay alıyorsunuz. İlk on bin kişi için yüzde onluk bir pay, ilk yirmi bin kişi için de yüzde beşlik bir pay mevcut. Şu anda bir milyona yakın bir kullanıcı var bot üzerinde aktif olarak veya aktif olmayarak. Dediğimiz gibi e, bizim Yani biz kendimiz ilk on bin kullanıcı arasında yer aldığımız için yüzde onluk bir bonusa tabi tutuluyoruz. Eğer ki sizler de ilk on bin kullanıcı içindeyseniz buradan arkadaşlar bir mint yaptığınızda size burada iki yüz S B T'lik bir gameness token hakkı çıkıyor. Daha doğrusu satın almış oluyorsunuz. Bu iki yüz tokenin yüzde onu yani yirmi token arkadaşlar size ücretsiz olarak hediye ediliyor. Yani sizin, e, siz iki yüz tokenlik bir alım hakkı yaptığınızda iki yüz yirmi token size veriliyor arkadaşlar. Bu mint işlemini yaptıktan sonrasında da cüzdanlar kısmında, yani Telegram'ın cüzdan kısmında arkadaşlar N F T'lerin arasında böyle bu gameness token'in logosuna ait bir, e, logo görüyorsunuz. Daha doğrusu N F T görüyorsunuz. Bunu şey olarak düşünebilirsiniz. E, zamanında Notcoin'i katılanlar veya bilenler bilir. Orada aynı şey olarak düşünebilirsiniz. on milyon tokeni N F T kuponuna çevirmek gibi düşünebilirsiniz. Bu bir N F T kuponu ve ön satış olduğunda biz bu kuponları tokene çevireceğiz ilerleyen zamanlarda. Onun dışında diğer değinecek olduğumuz detaylardan birisi şu arkadaşlar. Ön satışa katıldım, hemen iki gün sonra para kazanmak istiyorum veya bu düşünceyle bu ön satışa katılmanız kesinlikle tavsiye edilmiyor. Neden diyecek olursanız ön satışa katıldıktan sonrasında arkadaşlar altı aylık bir bekleme süresi, yani soğuma süresi var, cooldown var. Bu bekleme süresinden sonrasında ön satış gerçekleştiriliyor. Sonrasında vestingli aylık taksitler şeklinde biz kullanıcılara dağıtılıyor arkadaşlar. Yani fiyatın ne olabileceği kesinlikle bir, şu andaki görüşümüze göre kesinlikle bir muamma. Ama, e, biz projeyi sevdiğimiz için ve ekibin de birçok, e, iyi iş başardığını ve güzel destekler aldığını da projenin de iyi yatırımcıları olduğundan kaynaklı bu projeye katılmayı düşünüyoruz. Uzun vadeli düşündüğümüzden dolayı her yani biz sizlerin de bu fırsattan yararlanabilmesini açısından bu videoyu sizlerle paylaşma gereği duyduk. Katılıp katılmamak tamamıyla sizlerin inisiyatifine kalmış. Onun dışında şu anda değinebileceğimiz herhangi bir detay yok. Ekip tarafından resmi olarak yayınlanmasını beklediğimiz Tokenomics var. E, Tokenomics yayınlandığı zaman da Telegram kanalımıza duyurusunu yapacağız zaten. E, proje hakkındaki diğer detaylara değinmek isterseniz de arkadaşlar gameness topluluğunun e, duyuru kanalının Telegram linkini de biz videonun açıklama kısmına bırakacağız. Oradan da rahatlıkla proje hakkındaki diğer detaylara erişebilirsiniz. Onun dışında şu anda bu ön satış hakkındaki verebileceğimiz bilgiler bu kadar. Bu tarz videoların devamının gelmesini isterseniz arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız çok seviniriz. Eğer hala izlemediyseniz dün çektiğimiz ve kanalımıza da paylaştığımız Tabi Chain'deki üzerindeki mini not çekilişine katıldığımız videoyu da sağ üst kartlar kısmından da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.